Ben sosyal medyaya başlarken öncelikle kendime şeffaf olacaksın sözünü vermiştim. Aslında bunun iki tane temel sebebi vardı. Bir tanesi kendimi çok dağınık ve çok kötü hissettiğim dönemlerde videolarını izlediğim insanların mükemmel hayatlarını gördüğümde kendimi çok sorguluyordum. Ve hatta size şöyle bir örnek verebilirim. Televizyonda bir dizi izlerken özellikle ortaokul zamanlarında cildim gerçekten kötü bir durumdaydı. Ve kendimi çok kötü hissediyordum. Hiç cildim düzelmeyecekmiş gibi geliyordu. Ve televizyonda gördüğüm aktrislerin, kadın oyuncuların yüzlerini gördüğüm zaman çok ulaşılmazdı benim için o ciltler. Şu anda evet hala cildimde sivilcelerim var. Ama artık sivilcelerin normal olduğunu farkında biri olarak hayatıma devam ediyorum. Ve birine de az önce anlattığım hikayedeki duyguları hissettirmek istemiyorum. İkinci olarak da kendi sürecimi çok net bir şekilde gözlemlemek istiyorum. Yani evet, hayatın bir getirisi her şey hayatta insanlar için. O yüzden bazen mental çöküşler, bazen aşırı doygun, aşırı mutlu zamanlar olacağı gibi lineer bir çizgide olmayan zikzaklı bir hayat yaşıyoruz ve bu zikzaklı hayata rağmen kendi yolculuğumu burada daha, daha net gözlemleyebileceğimi düşündüm. Ve bu yüzden sosyal medyaya başladım. Ve bugünlerde de böyle hayatımın en depresif ve en yapmak istediğim şeylerden uzaklaşmış döneminde gibi bir şeyim. Ve tam olarak yolumu bulamıyorum. Ve bu da doğal olarak içeriklerime yansıyor. Ve bazen her gün içerik üretip bazen yok olabiliyorum. <laughs> Ve ben ara ara bunu hikayelerde bahsediyorum ve ne kadar yorgun, ne kadar yılgın ve ne kadar sıkılmış olduğumu anlatıyorum. Ama profilimde de dursun istedim. Çünkü o kadar ışıltılı hayatlarından bahseden insanlar görüyoruz ki bence sosyal medyada. Bazen geriye dönüp baktığımızda bu çok kötü hissettirebiliyor. O yüzden demek istiyorum ki kendini kötü hissediyorsan ve bazen sorgulamalara düşüyorsan bu çok normal. Öptüm seni.